Alo beyefendi merhaba, siparişinizi getirdim ben.
Merhaba kardeşim.
Şu an işaretlediğiniz konumdayım da Konyaaltı demişsiniz.
Aynen kardeşim, Konyaaltı'ndayım şu an.
Ya Konyaaltı Antalya değil mi? Konya'nın altındaki Antalya haritada.
Ne saçmalıyorsun kardeşim sen?
Beyefendi şu anda Konyaaltı sahilindeyim ben. Siz neredesiniz?
Alıp kaçıyordum.
Şey bak, attığım konuma gel, tam karşıda bir tane tek böyle tekne var orada.
Evet, tekneyi gördüm.
Ben. Ha, aynen aynen, bak beni görürsün zaten.
Tamam beyefendi, gördüm sizi. Geliyorum ben.
Tamam dostum.
Ya dostum sana helal olsun ya.
Beyefendi siparişinizi getirdim.
Dostum sana helal olsun ya. Gel gel.
Biraz ıslanmış olabilir.
Yok, İstanbul şu an çok iyi. Yorulmuşsundur. Gel otur ya.
Yoruldum ya.
Ya sen çok iyisin ya.
Ya tekneye sipariş mi verilir beyefendi? Neden yanaşmadınız?
Ya babam bağlamış buraya. Ben çıkaramadım bir türlü. Yanaşacaktım normalde. Yanaşamadım.
Çıkaramadınız mı?
Evet babam da yok. Çıkaramadım. Şimdi yemek de soğumasın diye hani mecbur kaldım ben de.
Beyefendi burada sipariş mi verilir Allah için ya? Dostum. Oğlum adam buraya sipariş vermiş lan. <laughs>
Dostum sen ne yaptın?
Beyefendi çok sinirlendim ya.
Tamam da yani ben sana o yemeği ben ye, o